Oturuyordum. Ani bir gürültü duydum. Bu gürültüye e, motor ve bir aracın sürüklendiğini gördüm. E, o esnada e, koşarak e, olay yerine gittim. E, yerde yatan, biraz da arabanın altında e, ayakları kalmış bir arkadaşla karşılaştım. Elimizden gelen müdahale yapmaya çalıştık. E, arabayı biraz kaldırarak ayaklarını e, serbest bir alana aldık. E, bu esnada yaşam belirtisi e, vardı kendisinde. Ben kalp masajı da yapmaya çalıştım. Nabzını da ölçtüm. E, hemen e, yüz elli beşi arayarak e, bildirim yaptık. İtfa-, şey, itfaiye, polis, ambulans hepsi bir arada geldi. E, kendilerine teslim ettik. E, şöyle geliştiğini gördüm. Fren sesleri ve gürültüye e, yolun ortasından e, çarpışma meydana geldi. Sürüklenme oldu. E, bu şekilde gördüm. E, konuşamıyordu. E, herhangi bir hata yapmayalım diye su falan herhangi bir şey vermedik. İlgilenmeye çalıştık.